Kapattım zaten. Bugün efsane bir ölüm yolundayız arkadaşlar. Giderken görürsünüz. Hadi gidelim beyler.
Ya Allah bismillah.
Hadi hayırlısı.
Gözüm mübarek olsun.
Ama o yolun sonunda dönemeyeceğiz orada var ya. Dönüş yapamayacağız.
Ben dönerim vallahi, seni bilemem ama ben denerim.
Ben de dönerim de yani sıkıntı yok.
Ben de dönerim.
Ya
Serhan abi sen bir dakika dur.
Ya ben gözüm kapalı dönerim yani, o derece.
Serhan abi ön tarafı görmedik ama. Serhan abi ön tarafı görmedim ben.
aynen.
Olsun.
Yani şu dağı görüyor musun
Kapalı yol.
Serhan abi, Serhan abi bu yolu biliyordur bence.
abi? Oraya kadar çıkacağız.
Biliyorum, izledim ben bu yolu vardır.
Yani adam biliyor adam.
Dedim. Başkaları da yapmış demek.
Ben sana
Ya.
Oha çekmiyor lan.
Bu, bu yolu yıllar öncesinden biliyorum ben ya.
Ya ben yeni öğrendim.
Kasir.
Ben de biliyordum da gelemiyordum bir türlü. Yani bugün bugüne nasipmiş yani. Hazırlanmak sevgili.
Bunu niye yapmışlar da kapatmışlar önünü onu anlayamadım.
Ya E T S'de hep böyle yollar oluyor ya, bilmiyor musun?
Ne bileyim oğlum.
Gösteriş amaçlı yollar oluyor işte.
Bir şey değil mi? Sizin aşağıda hayata kafayı yiyor mu?
Evet.
Allah, şurada bir çıkıntı var ha.
Evet.
Cidden hoplatıyor.
Ee, kenarında ben taşmış.
Sesiniz kesiliyor.
Şu ağaca vuruluyor bak. Dikkat edin.
Ya.
Şu ağaca vuruluyor. Soldan.
Aa. Aa, yapraklarını çarpsam vuruluyor mu?
Abi biraz yavaş gidin ya.
Bilmem. Vur, o da...
Tamam, yaprak çarpınca vurulmuyormuş. Abi bir dakika, ben bu geleni Ali sanıyordum. Ali nerede?
Arkadaşlar.
En arkadayım ben.
Kerem.
Hani
Allah.
Allah Allah.
Arkadaş. Niye çarp? Sen niye yavaşladın şimdi?
Abi sesiniz kesiliyor.
Sen de sorun var.
Sen de sorun var.
Değil mi? Ya bu ne ya? yedi F P S alıyorum yine ya.
Ben şu an bak geride kaldınız.
O değil de yan yoldan biri geçiyor.
Aynen ya, şu an yani bizi
Ben bu arada ben bu arada bitirdim sanırım.
neyi bitirdin?
Sanırım ben yolu bitirdim.
Bu kadarcık.
Bitti. Bu kadar aksiyon, bu kadar.
Şimdi geri dönün beyler.
Peki Ali, peki bu geldiğimiz yolun diğer tarafı nereye bağlanıyor?
Ne benim ya, ya bana diyor.
Bil-,
Onu da görelim.
Dur.
bilmiyorum.
Dur. Tekrar dön dönülüm. Hep beraber dönelim. Eğlence çıksın.
Dönemeyiz vallahi, hep beraber dönemeyiz orada.
Dönürüz dönürüz.
Allah.
İlker dağın içine... Aa bir dakika. Burada yol açık.
Vallahi mı?
Sağ tarafta sağ tarafta yoldan aşağı mı düşeceğiz? Sağ tarafa hafiften baksanıza.
Abi aşağı boşluğa düşmüş olmuyorsa Kerem önden denemek istiyorsan gidebilirsin yani, sıkıntı yok.
Yok hayır, ben yan diyorum. Yan yol. Bir dakika.
Abi iki kamerasını alıp ön taraftan baksanıza. Yolun altı boş.
Rahatça dönülüyor buradan ya. Sıkıntı yok.
Hayır, iki kamerasını alıp yolun altına baksanıza Ali şuradan.
Serhan abi.
Evet.
Serhan abi tam sıfırdan gel kenardan.
İki kamerasının yolun altına bak. Bu taraftan, benim olduğum taraftan.
Sonra bir tır mesafe kaldığı zaman en sonunda tam kır direksiyonu geri gel
Alt taraf boş. Sadece
Evet boş.
tekrar devam et.
yol var.
Fark ettim fark ettim abi.
Boş.
Oradan düşeriz değil mi? Dur, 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 dur. Manyak. Çocuk cidden manyak.
<laughs>
Allah. Ali.
Efendim.
İlkay daha konvoy başkanı olduğumu bugün öğrendi.
Evet.
Vallahi mı?
Valla nasıl diyor, konvoy başkanı olmuşsun diyor.
İlkay yani oha.
<laughs>
<laughs>
Yani adam konvoy sevilerini yaklaşık bir buçuk iki aydır save hazırlıyor.
Bir aydır neredeyse. Hiç demiyorsun niye bu çocuk yapıyor?
Aynen.
<laughs> Döndüm valla. Döndüm beyler. Ben şimdi Kerem'in nasıl döneceğini merak ediyorum.
Niye öyle?
Şimdi Kerem'i izleyelim.
Benim neyim? Ha?
<laughs>
Ha? Abi bak bir anda bas konuşa basıyorum ya. Klavye fazla tuşu algılamıyor. Aha benim dorsenin arkası gitti. Ay, tamam kadardı. İzlemeyin beni, basın.
Beni bekleyin lan.
Yo. Bas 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 bas.
<laughs>
<laughs> Bir dakika. Ay.
Ha, Ali de döndü tek seferde.
Ben gidiyorum.
Dur önden ben gideceğim. Önden ben gideceğim.
Ay hiç umurumda değil. Az önce sana teklif sundum. Git dedim. Yok dedi.
İlkay devam et.
Gel hadi gel. Şu an gaza basmıyorum. Kendi gidiyor.
Ben başladım zaten.
Aha. Vallahi kendi gidiyor. altmış oldu. altmış yedi oldu.
Abi her an kaza yapabiliriz bak.
Çok sert viraj var şimdi.
O yüzden mi az önce kenara sürttüm?
Aynen.
Abi efsane.
Ha! Tamam iyiyim. İyiyim. İlkay da İlkay ne oldu?
Yavaşla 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 yavaşla.
Oo. Öldüm.
Aa, ses nereden çıktı?
<laughs>
Ben, ben buraya çarptım işte.
Abi çok keskin efsane virajlar var ya.
Ha. yüz otuz beş olur buradan deriz İlkay. yüz otuz beş lira olur mu öyle? Şu ağacı çarpıyor mu deneyeceğim bak.
Benim dostum takıldı.
İlkay.
Evet.
Ağaca çarpılmıyor. Niye korkuttun oğlum beni gelirken?
Normalde çarpılıyor da o yüzden.
Benim çarpılmıyor.
Çarpılıyor.
Farkında mısın?
Şimdi sen denedin ya çarpmadı ya, ben denerim çarpar.
Aynen.
<laughs> Ha oyun oldu. Tamam iyiyim, iyiyim, iyiyim.
Bence bu yolu bir defa daha çıkalım. Çok çabuk bitti ya.
Ay.
Ben videoyu bitireyim öyle çıkalım.
Bence Ali ne yap biliyor musun?
He.
Videoyu durakla, duraklat tamam mı? Ee, ya da bitir. Bu sefer yükü ağırlaştır.
He.
Öyle bir seviye yap. Öyle videonun gerisine ekle video. Daha ağırla.
Ee, bilmiyorum. Kerem daha ileriye, pardon İlkay daha ileriye gitme gidemez.
Olur mu olur. He.
<coughs> Görünmez duvar var.
Samanyolu müziği açar. Görünmez duvarlara.
Bak burası görünmez duvar, bak gel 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 gel.
Görüyorum orada kocaman X yazıyor.
Bak görünmez duvar.
İlkay ne abi Allah aşkına adamın dorsesine niye giriyorsun?
Oğlum dönmeye çalışıyorum.
Hani burada nasıl döneceksin?
Abi dümdüz gelsene bir.
Ben buradayız. Lan manyak düz gelsene.
Abi dümdüz dümdüz gelsene abi, da nasıl döneceksin?
Lan e, bir şey diyeceğim, bu ne yapıyor?
Kafayı yiyeyim. Bak banlattırayım mı bunu?
Ay Allah aşkına pardon abi.
Bak bunu İlkay'ı banlattırayım mı?
Manyak onun üstünden açarsan bizimki de görmüyor. Dur. Nasıl dönecek merak ettim. Hadi. Hadi geleceğim. Hadi. Hadi.
Hadi hadi. Dönemez abi, dönemez. Döndü la.
Döndü döndü de. Hadi çık. Hadi.
<laughs>
Ali Dorsin çek. Ali Dorsin çek.
Hadi.
Neyse hadi videoyu sonlandırıyorum ben.
Hadi. Hadi.
Manyak çocuk ne yapıyorsun?
Hadi.
Neyse susun lan. Sonlandırıyorum.
Hadi.
Ee, yapacak mıyız bu altmış tonu? Vallahi benim bilgisayar çöker. Kasmadan.
Yapalım yapalım yapalım. Deneyelim.
Neyse onu da başka zaman yaparız veya bundan sonra bir daha video çekeriz belki, bilmiyorum.
Tamam.
Neyse arkadaşlar.
İlkay oradan geçebileceğini sanıyorsun hala.
Bir saniye. Serhan abi dönme çabasında, İlkay geçme çabasında, Kerem İlkay'ın şeyini yap, e, önünü kesme.
Ha?
Ve ben de burada tek başımayım.
Tamam.
Serhan abi döndü gidiyor. E, evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, e, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Sen tekrar gidiyor.
İlerleyen zamanlarda arkadaşlar, e, bu ölüm yolu ölüm yoluna nasıl girildiğini bilmeyen arkadaşlar girebilirler.
<laughs>
Ve aşağıdaki İlkay e, reklam paylaştı gördüğünüz gibi. TeamSpeak adresimiz de var arkadaşlar orada. Açıklama kısmında da vereceğim arkadaşlar. Gelmek isteyen arkadaşlarımız gelebilir.
Gelin öğretelim.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.